Cumhuriyet ve Dünya Edebiyatı'nda roman pekiştirme testi 3 ile beraberiz. Bu parçada söz edilen romanın yazarı diyor. Burada özellikle şuna dikkat et. Bu bölüğü Ayaşlı İbrahim dediğine göre burada Ayaşlı ve Kiracıları adlı romandan bahsediyor. Peki Ayaşlı ve Kiracıları romanını yazan önemli yazarımız kimdi? Memduh Şevket Esendal idi. Geldik ikinci soruya. Bozkır'daki Çekirdek adlı romandan alınan yukarıdaki parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Evet. Vallahi bu çalıştırma işi benim biraz midemi bulandırmaya başladı. Emin Hanım çalıştırmak da her şey gibi sipsivri alınırsa çok su götürür. Bu memlekette herkes belli bir amaca yönelik belli bir tempoyla çalışmaya girişmiş değilse iş bölümünde yalnız bir kolun bedava çalıştırması nasıl yararlı sayılacak? Hatırladınız mı? Müfettiş Şefik Ertem söylediydi bunu. Düşünüyorum o zamandan beri okuyacakları okulları bütün Türkiye'de bütün öğrenciler kendileri yapmakta işler diyeceğim yok. Hatta kimisi demiş böyle devam etmiş. Kişisel düşünce ve değerlendirmeler var. Didaktik bir kişi ve söylem üslubu. Zaten bizimle konuşuyormuş gibi yapılmış söylem üslubu da var. Sosyal roman, toplumcu roman özgü özellikler var. Geriye dönüş metodundan faydalanmış. Şimdi açıklama tekniği ve geriye dönüş metodu var. Şimdi buraya bir bakalım. İkisinden hangisi var? Düşünüyorum o zaman da böyle okuyacaktan da Türkiye'de bütün öğrenciler kendileri yapmakta iseler diyeceğim yok. Hatta kim öğrenciyse okul yaptırıp bütçe konuları parayı yapılan okula karşı gene bunlara harcamak tam doğru değildir. Ama gene de bir şeydir diyor. Şurada her şey gibi su götürür. Bu memlekette herkes belli bir amaca yönelik belli bir tempoyla çalışmaya gitmiş değilse iş bölümü yalnız bir kolun bedava çalışması nasıl yararlı sayacak? Hatırladınız mı? Bak hatırladınız mı deyip sonra geçmişe yönelik bir şeyden bahsetmiş. Bu da geriye dönüş tekniği olabilir ama açıklama tekniği yani direkt bilgi verme, ders kitabı gibi bir durum söz konusu değil. O halde cevabın Bursa olması gerekir. Geldik üçüncü soruya. Talip Apaydın'ın Sarı Traktör romanından alınan parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Hayvanlara tekrar dah dedi. Zavallılar dolu arabaya olan güçleriyle asılıyorlar. Kafalarını sallaya sallaya yürüyorlar. Burunlarından soluk fışkırtıyorlardı. 200 metre gitmeden kan ter içinde kalmışlardı. Durup biraz nefes aldılar. Arif'in paçaları, ayakkabıları hep çamura batmıştı. Bastığı yere bakmıyordu bile. Arabanın açtığı izlere batıp çıkıyor. Atların ayaklarından üstüne başına sulu çamurları sıçratıyordu. Hırstan titriyordu. Pancarları buraya boşaltmaktan başka bir çare yok diye geçirdi içinden. Oho dedi, bizim pancar böyle taşınacak da bitecek. Vay babam vay. İç monolog kendi kendine konuşmasını verdi. Hakim bakış açısı zaten kahramanın iç düşüncesini bize verdiği için var. Sosyal roman yani toplumcu bir bakış açısıyla yazılmış bir roman. Sosyal hayat anlatılıyor. Gerçekçi bir anlatım tercih edilmiş ama özetleme tekniği yoktur. Özetleme tekniği işte aradan 3 gün geçti, bir ay geçti şeklinde bir ifade olsaydı özetleme tekniği var diyebilirdik ama bunlar yok. Cevap Edirne. Yukarıdaki konuşmadan aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz?
Komşular dedi. Ben yarın sabah akrabalarımı bana uyan, güvenen komşularımı yanıma alarak Çukurova'ya gidiyorum. İnip kendimize tarla bulacağım. Tutulmadık tarlada kalmadı ya, şimdiye kadar talihimizi sınayacağım. Bu böyle sürüp gidemez. Bu adam yıllar yılı kanımıza ekmek doğradı. Benimle gelen var mı? Gelen gelsin, gelmeyene de uğurlar olsun. Dediklerimi bir iyice anladınız mı? Demiş. Şimdi buraya baktığımız zaman diyalog tekniği var. Haksızlıklara karşı çıkma tutumu var. Toplumcu romana özgü özellikler var. Anlatıcının duyguları zaten dile getirilmiş ama geriye dönüş tekniği dediğimiz, yani geçmişi hatırlama gibi bir durum söz konusu değil. Cevabımız Adana. Beşinci soru, hangisinde bir bilgi yanlışlığı yapılmıştır diyor. Yaşar Kemal'in Yılanı Öldürseler, Höyük'teki Nar Ağacı, Çukurova ile çevresinin doğası yaşam koşullarıyla sınırlarıyla anlatıldığı romanlardır. Doğru. Yazar bu romanlarında özellikle yöre dilini kullanmaya özen göstermiştir. Doğru. Binboğalar Efsanesi ve Ağrı Dağı Efsanesi ile destansı roman örnekleri veren Yaşar Kemal, Çakırcalı Efe'de Batı Anadolu'ya yönelmiştir. Bu da doğru. Gözlemlerine dayanarak Çukurova yazarken bir yandan da evet, yani burada kuşlar da gitti, deniz küstü, al gözüm seyreyle. 4 numarada doğru ama 5 numaraya dikkat, son romanı Bir Mülkiyet Kalesi. Yaşar Kemal'in Bir Mülkiyet Kalesi diye bir romanı yoktur. Öyleyse cevabın Edirne olması gerekir. Altıncı soru, bu parçada tanıtılan yazar demiş. Hikaye ve romanların konularını seçerken bak buraya dikkat. Ege ve Akdeniz'deki deniz olayları. Bak denize dikkat. Deniz der demez aklımıza kimin gelmesi lazım? Cevat Şakir Kabaağaçlı. Onun da eseri ne? Aganta Burina Burinata olur. Yedinci soru. Kara Kitap. Evet, Kara Kitap romanını görür görmez aynı zamanda Nobel Edebiyat Ödülünü kazanan ilk Türk yazardır diyor. Kimdi bu yazarımız? Tabii ki Orhan Pamuk idi. Geldik son sorumuza. Bu parça hakkında bilgi veren sanatçı kimdir diyor. Şimdi burada Pertev Bey'in 3 kızı, Pertev Bey'in 2 kızı, Pertev Bey'in torunları. Bunu zaten ve İslam'ın hoşgörüsünü Rumeli ve Balkanlardaki sorunları da anlatmıştır diyor. Bu yazarımız kimdi? Münevver Ayaşlı. Buraya dikkat etmek lazım. Pertev Bey vurgusuna da dikkat edelim.